Kimyasal olarak burada. Bu temizleme olayı nasıl gerçekleşiyor? Bana onu kısaca anlatabilir misin?
Temizleme olayı sabunumuz iki formül oluşuyor.
Evde kullanmayı katı sabunu mu? Yani evde lavabolarda kullanırken ne önerirsin?
Kullanış açısından ben sıvı sabunu öneririm. Ama
Bireysel olarak çalışıyorsun. İşte Ar-Ge laboratuvarından Ürge kısmına kadar her kısımda bulundun. Aktif koymamız bence özellikle dikkat çekici olduğunu düşünüyorum.
katılıyorum hocam.
Hocam bir şey... Bunlardan kalan maddeler de önemli. Bunlar kanserojen mi ya da başka bir etki ortaya koyuyor mu? Şöyle bakalım. İlgili biraz daha koyulaştırabiliriz. Yani çözülmesine bakalım. Çözülmeyen madde miktarını da belirledikten sonra renklendirme işlemini yaparız. Tamam mı? Şimdi renkler ekleyeceğiz. Biliyor musun? Yani şu eridi mi?
Evet, mavi ve turuncu. Biraz daha koyu yeşil.
Biraz daha çözüldükten sonra, yani çözülme işlemi sağladıktan sonra biz diğer şeye atalım. Tamam mı? Halledilir herhalde. 45 dakika sonra biraz daha ezmiş olursun. O bizim işimizi görür.
Tamam hocam.
Şeyimizi görür, bu test aşamalarını zaten yaptık ama bu ikinci aşama. İnşallah bu da başarılı bir şekilde halledilecek. Biraz daha en azından şeyle, çözücüyle biraz daha karıştıralım onu. Tamam mı? Çözücü ekleyelim ona.
Ülkemizde boykot edilen ürünler sonrası kaliteli yerli ürün eksikliği ortaya çıktı. Bu süreçte rektörümüz Profesör Doktor Fatih Yılmaz boykot ürünlerine alternatif olması için bizi görevlendirdi. Tabii burada bize milli ve yerli bir markamız olması gerektiğini söyleyerek özellikle bize destek oldu. Daha sonra sıradan ürün değil kaliteli ürün yapmamız için bizi özellikle tavsiyelerde bulundu ve bize yol gösterdi. Bu süreçte üniversitemizin tüm imkanlarını bu hedef için seferber etti. Bu süreçte rektörümüzün desteğiyle Güçlü kimya altyapımız ve sanayi işbirliğimizle sorumluluğu üstlendik. Bu vizyonla Hijyen Lab markası hayata geçti ve markamız kurulduktan sonra boykot edilen ürünlere güçlü bir alternatif sunmak için çevre dostu, kaliteli ve güvenilir yerli temizlik ürünleri geliştirdik. Ar-Ge'sini burada yapıyoruz. Bu Ar-Ge'yi lisans ve ön lisans kimya bölümü öğrencilerimizle birlikte yapıyoruz. Bu ilaç, kozmetik ve temizlik laboratuvarımıza uygun bir şekilde altyapısı olduğu için test ediliyor. Bu test aşamaları başarıyla tamamlandıktan sonra, ürün kalitesine karar verdikten sonra son reçeteleri hazırlıyoruz. Bu süreçte öğrencilerimiz de bizimle birlikte hem üretim sürecinde aktif rol oynuyorlar hem de çevre dostu ürün üretmenin bilinciyle çalışıyorlar. Üniversitemizde özellikle kendi ihtiyaçlarımızı gidermek amacıyla yaptığımız için 15 tane ürünü aktif kullandığımız için Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi bünyesinde kullanılan tüm birimlerdeki ürünleri, kimyasalları biz kendimiz üretiyoruz. Kendi kendine yeten bir üniversite olduğumuz için ilk etapta 15 tane ürünü piyasaya sürdük. Tabii 60 ürünümüz var ama bu özellikle dış piyasaya sürme amaçlı. Ama biz kendi ihtiyaçlarımızı karşılamayı hedeflediğimiz için 15 ürün ortaya koyduk.
Üniversitemiz bünyesinde bulunan Hijyen Lab, Ar-Ge ve Ürge laboratuvarlarında kısmi zamanlı olarak çalışıyorum. Ayrıca bu laboratuvarlarımızda, araştırma laboratuvarlarımızda üreteceğimiz olan ürünün formülizasyonunu hocalarımızla beraber gerçekleştiriyoruz. Daha sonra bu ürünlerin, bu kimyasalların üretimini Ürge laboratuvarlarımızda yapıyoruz ekibimizle birlikte. Bunların şişelenmesinde, etiketlenmesinde, kolilenmesinde ekiplerimizle beraber çalışıyoruz. Daha sonra bunları TOGÜ dükkana gönderiyoruz. Temin etmek isteyenler oradan temin edebiliyorlar. Daha önce eğitimini almış olduğum şeyin uygulama olarak benim yapmam tabii daha kalıcı bir öğrenme sağlıyor bana. Üretirken aynı zamanda öğreniyoruz ve cep harçlığımızı çıkarıyoruz.
Hijyen Lab laboratuvarımızda Ar-Ge çalışmalarımız ile yeni formülasyonlar geliştirirken Ürge faaliyetlerimiz ile bu yenilikleri daha etkili ve erişebilir ürünlere dönüştürüyoruz. Hijyen Lab laboratuvarında yapmış olduğumuz çalışmaları rektörümüzün desteğiyle Uluslararası Kimya Kongresi'ne katılarak anlatma fırsatı bulduk.